Erdemli Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Kara. Gülnar Belediye Başkan adayımız Sayın Fatih Önge. Mut Belediye Başkan adayımız Sayın Volkan Şener. Silifke Belediye Başkan adayımız Sayın Sadık Altınok. Tarsus Belediye Başkan adayımız Sayın Mahmut Tat. Toroslar Belediye Başkan adayımız Sayın Ali Öz.
Yarınlara sözümüz var, akanlımız yüzümüz var.
Huzurlarınızda Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Belediye Başkan adaylarımız. Huzurlarınızda Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Serdar Soydan.
Güzel Mersin'e bin umut oldu. Vatan millet bayrak aşkıyla.
Hayırlı olsun Mersin. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, Cennet Mekan Başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey ve tüm şehitlerimiz için saygı duruşu, ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Aziz vatandaşlarım, değerli dava arkadaşlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Başı Toroslar kadar dik, gönlü Akdeniz kadar geniş Mersin'imizin bütün güzelliklerini, kökeni, mezhebi ve yöresi ne olursa olsun, burada yaşayan bütün insanlarımızı hasretle kucaklıyorum. 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak mahalli idareler seçimlerine 63 gün kala ilk açık hava toplantımızı Mersin'de yapmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Cumhur bizim, Türkiye hepimizin kararıyla yürüyüşümüze hız katıyoruz. Yine Mersin bizim, Türkiye alayımızın kararlılığıyla tek yürek, tek bilek, tek nefes olalım istiyoruz. Bugünkü açık hava toplantımızın gerçekleşmesinde emeği geçen her dava arkadaşımı yürekten tebrik ediyorum. 31 Mart seçimlerinin ülkemize, milletimize, Mersin'imize, demokrasimize, milli birlik ve dirliğimize hayırlı sonuçlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum.